Herkese merhaba, ben Tuana. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün birlikte BİM'de satılan makyaj malzemelerini deneyeceğiz. BİM Aktüel'i ben de takip ediyorum yani çünkü bazen gerçekten çok güzel şeyler geliyor. Bugünküler de benim çok hoşuma gitti. Bugün daha taze taze aldım ve hemen videosunu çekmek istedim. Normalde çok daha yüksek fiyata satılan ürünler BİM'de daha uyguna bulunabiliyor. Siz de benden uygun fiyatlı öneriler istiyorsunuz. İşte o yüzden tam zamanı dedim. Neyse ben lafı çok uzatmayayım. Çünkü biliyorsunuz ki konuştukça konuşasım geliyor. Zaten ürünleri birlikte deneyeceğiz. Aslında bir ten ürünüm yok ama bir makyaj süngeri aldım. Onu denemek için de böyle makyajsız çıktım. Sadece makyaj süngerini deneyeceğim. Ondan sonra böyle ana şeylere geçeceğiz. Ama videoya geçmeden önce de bu videoyu beğenirseniz, like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Normalde sabah 9'da gidecektim BİM'e ama 9'da dersim vardı ve cidden çok <laughs> üşendim gitmeye. Sonra işte annemle öğle arasında gittik. Beni arabayla götürdü falan, böyle aldım. İki tane BİM gezdik, anca bulabildim. Sonra geldim eve, işte hepsini spreyledim, alkolledim, bir şeyler yaptım. Onlar kurudu. O yüzden şimdi hazırız. Evet. İlk olarak şu makaron süngerlerden aldım. Bunlar daha önceden de gelmişti ama ben o zaman yakalayamamıştım. Şimdi bir tanesini ıslattım. Büyüklükleri en iyi bu şekilde belli oluyor. Bu yeşil olan da aynı bu şekildeydi. Islatınca şişti. O kadar yumuşacık ki. Umarım güzel bir şekilde dağıtır süngeri. Mantığı biraz garip, hani yüzünüze uygulayabilirsiniz ama göz altları için sizi zorlayabilir. Ama önemli olan güzel dağıtması. L'Oreal True Match'i kullanacağım ben. Çünkü bunun süngerle, fırçayla her türlü performansından emin olduğum için bildiğim bir fondötenden gitmek istiyorum.
A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back.
Her sünger gibi ürün emiyor. Onu da şöyle göstereyim. Ama dağıtmasını ben çok beğendim. Zaten yumuşaklığından belliydi. O yüzden bence bir şans verilebilir. Çünkü iki sünger 9 lira. Fiyat performans açısından bence gayet güzel. Yani tek sorun işte şöyle tutarken elinizden kayıyor. Onun haricinde ben bayağı beğendim. Hatta akşam saç bandı bakmaya gideceğim. Hala bulamadım onu. O zaman bundan büyük ihtimalle bir tane daha alacağım. Gelelim biraz daha eğlenceli olan kısma. Göz makyajını yapacağım. Şu paletin tatlılığına bakın. Yani ben dış ambalajını çok beğendim. Bu da 17.90'mış. New Well markalı aslında. Ama bunu bence BİM'e özel yaptı. Çünkü It's Donuts diyor. Yani bir de BİM'de böyle her şey donut şeklindeydi. Yani her şey dediğim işte donut şeklinde yastıklar. Ondan sonra bunun aydınlatıcısı, cımbızı, makyaj çantası falan böyle bir sürü donut şeklinde ürünler vardı. Yani o yüzden kısacası BİM'e özel olduğunu düşünüyorum ve içine bakın.
Yani tam benim tonlarım içindekiler de. Ben New Well'in daha önce far paletlerini kullandım. Gayet güzellerdi. O yüzden bunun da güzel olacağını düşünüyorum. Palet 6 renkten oluşuyor ama panları bayağı büyük. Şimdi bir renklerine bakalım. Gördüğüm kadarıyla bir tane mat renk var. O da şuradaki. Paletin renkleri bu şekilde. Fiyat performans açısından bakacağım yine. Bence şimdilik el swatchları güzel. Daha doğrusu <laughs> kol swatchları. Şu renk mat. Şu mata biraz daha yakın ama içinde küçük ışıltılar var. Bu zaten bayağı ışıltılı. Ben bugün bunu kullanmak istiyorum. Şuradaki renk çünkü paleti ilk açtığımdan beri gözüme bu çarpıyor. Bir de ben bunu ıslatacağım. O zaman çok daha güzel sonuç alacağımızı düşünüyorum. Ya bu paletin tek eksikliği işte mat renk bir tane olması. Hani onu da crease'e kullanacağım ben ama böyle daha kahverengi bir palet olsaydı tam günlük böyle bir tane paleti al yeter sana şeklinde bir palet olabilirdi. Ama yine de bence şimdilik güzel. Bir tane mat renk olduğu için zaten çok fazla şansım yok. O rengin katlanma bölgemden geçeceğim. Yalnız bayağı pigmentliymiş bu. Keşke böyle langur lungur almasaydım ya. Büyük bir fırça seçtim. Makyaj geri dönüşü olmayan bir yere gitmesin diye sildim orayı. Vallahi garantiye aldım. Şimdi daha küçük bir fırçayla kontrollü bir şekilde gideceğim. Çok az almama rağmen pigmentini bayağı veriyor. Zaten az almanız lazım. Yoksa far orada löpçük diye kalır yani, onu söyleyeyim. Şimdilik iyi gidiyor. Sadece bana bir tık zor karışıyormuş gibi geldi. Makyaj malzemesi dışında da bir şeyler aldım ama yine bir tık makyajla alakalı. Videoyu da hemen atacağım. Bugün çekiyorum işte, yarın atacağım. Yani bugün günlerden salı, çarşamba günü videoyu atmış olacağım. O yüzden hala BİM'de ürünleri bulabilirsiniz. Aynı rengi alt kısımlardan da geçiyorum. Böyle bayağı pembelendim şu anda. Gösterdiğim ışıltılı farı aldım. Şu anda ıslatmıyorum. İkinci uygulamada ıslatırım. Önce bir kendi rengini görelim. Yalnız gayet güzel. Yakından da göstereceğim. Farın rengini böyle göstereyim. Bence bayağı tatlı bir ton ve bu katlanma bölgemdeki renkle de uydu. Dış köşelere de çok hafif şundan geçeceğim. Biraz derinlik katması için. Paletteki en koyu renk o. Karşıya bakıyorum. Tam dış köşeye ve çukura uyguluyorum. Yine fazlasını aldım çünkü bu da bayağı pigmentli.
It doesn't matter if it's true.
Düz ve sentetik bir fırçaya aldım farı. Şimdi bu Wet n Wild'ın makyaj spreyi ile ıslatacağım. Siz herhangi bir sprey kullanabilirsiniz tabii ki. Hadi bakalım, göster kendini. Senden biraz metaliklilik bekliyorum. Islatılmış taraf ve ıslatılmamış taraf. Gerçekten arada fark var. Hatta aşağı bakarsam belki Daha iyi görebilirsiniz. Bazı ışıltılı farlar sürüldüğünde böyle topak topak olur, dökülür ya. Bunda öyle bir sorun yok. Yapıları biraz sert, böyle yumuşacık ışıltılı farlardan değiller ama ıslatıldığında ya da parmakla uygulanıldığında sonucunu ben beğendim. Paletteki en açık rengi de göz pınarlarıma uyguluyorum. Göz makyajı biraz fazla dağıldı. Şu köşeleri falan. Şuralardan o yüzden kapatıcı geçeceğim. Zaten bu çok ince yapılı bir kapatıcı. Ha bu arada kapatıcı falan yoktu yeni gelen. Yani yeni gelen bir fondöten vardı. Ama o fondöteni ben daha önceden biliyorum. Hiç sevmediğim bir fondöten. Benim böyle dövme kapatan aşırı kapatıcı fondötenler var ya, ondandı. Cildime uygulamaktan da onu korktum açıkçası. O yüzden almadım. Zaten kalmamıştı da. Eyeliner'a falan geçeceğim ama unutmadan şuradaki rengi ben bir allık olarak kullanmak istiyorum. Yani bu şu anda büyük bir risk. Çünkü aşırı pigmentli bir renk. Nasıl olacak, dağılacak mı bilmiyorum. Fırçamı biraz aldım. Fazlasını bayağı bir elimde attıktan sonra hafif hafif uyguluyorum. Çünkü elimde bir allık da yok. Yani yeni çıkan, BİM'e gelen bir allık yoktu. Bence bayağı hoş oldu rengi ya. Ama bakın şimdi fırçaya bir tık aldım ya. Böyle elimin üstünde bayağı bir bırakıyorum. Sonra uyguluyorum. Katlanma bölgesinde de aynı renk var ya. O yüzden güzel bir uyum yakaladılar. Şimdi gelelim eyeliner'a. Bu da 12.90'lı Pretty by Flormar'ın bir eyeliner'ı. Ucuna falan baktım. Ucu güzel gözüküyor. Siyahlığı da güzel gözüküyor. Şimdi ucuna birlikte bakalım. Böyle bir ucu var. Siyahlığı da gayet iyiydi ama waterproof değil. Çünkü ben videodan önce elime sürdüm. Ve elimi yıkadığımda direkt geçti yani. Ay korkudan şey yapamıyorum. Bakın şöyle çizgilerin <laughs> düzgününe bakmayın. Siyahlığına bakın. Çok abartı bir eyeliner yapmayacağım.
I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up.
Abartı bir eyeliner yapmayacağım <laughs> dedikten bir dakika sonra ben kenarlarını düzelteceğim de şu anlık eyeliner'ın siyahlığı falan bence gayet iyi. Sadece şuraları biraz kötü sürdüm. Onun haricinde yani <laughs> bu eyeliner'ın sorunu değil. Tamamıyla benim sorunum. Şimdi asıl olay buraya da aynısını yapabilmemiz. Şöyle bir bakayım. Kaşlarımı doldurdum, maskaramı sürdüm, biraz bronzer sürdüm, geldim. Çünkü onlarla işimiz yok. Şimdi aydınlatıcı paletine geçebiliriz. Bu da aynı şekilde Cupcake, pardon Cupcake değil, Donut. New Well Makeover Highlighter Palette Donuts diyor. İçinde 3 tane renk var. Hani keşke bu şöyle olsaydı, işte allık, aydınlatıcı, bronzer. Ama olsun bakalım. Bu arada üçü de birbirine çok benziyor. Özellikle şu. Bu bir tık daha koyu. Ben bugün şu ikisini karıştırıp kullanırım herhalde. Ama önce bir swatchlarına bakalım. Şöyle gözüküyorlar. Bir de burada bakalım.
The world is waiting Half a step beyond our door.
O koyu dediğim de çok koyu değil aslında. Yansımaları da güzel gözüküyor. Yani hani beklediğimden daha iyi gibi. Bakalım, umarım cildimin üstünde bir tabaka olarak durmaz. Bu arada aynaları falan yok. Şöyle. Ama ben öncesinde yüzümü biraz ıslatmak için yine makyaj spreyi kullanacağım. Aynısını kullanıyorum. Bunların yapıları farlardan daha yumuşak ama öyle çok yumuşacık da değil. Bu kadarını gerçekten beklemiyordum. Bayağı güzel duruyor, biliyor musunuz? Hani kameradan şu anda gerçekten güzel duruyor. Ama yakından da güzel duruyor. Öyle işte abartı, gözeneklerinizi çok belli eden ya da böyle cildinizin üstünde ekstra bir katman gibi durmuyor hiç. Bim bizi şaşırtmaya devam ediyor. Bakın şimdi şöyle bir tık şerit gibi ya. Hemen dağılıyor. Hatta serçe parmağımı aldım. Birazcık da göz pınarlarıma uygulayacağım. Hoşuma gitti benim bu aydınlatıcı. Eğer abartı olduğunu düşünüyorsanız da elinizdeki boş bir fırçayla ya da biraz önce bronzer allık uyguladığınız fırçayla üstünden geçebilirsiniz. Son bir tane makyaj ürünümüz kaldı. Bu da ruj. Bunu da tam çıkarken aldım. Var ya, çok düşeş oldu yani. Pretty by Flormar'ın 01 numarası. Başka numaraları vardı ama çok koyulardı. Hani kullanmayacağım bir şey de almak istemedim. Ama bunun rengini kapağından görünce bayıldım yani. Gerçekten de güzele benziyor. Yapısı falan da güzeldir umarım. Bu 01 Nude. Şuradan <laughs> gördüm rengini ya. Belliydi zaten güzelliği. Hiç dudak kalemi falan uygulamayacağım. Tam rengini görün diye. Var ya, ruju sürdükçe süresim geliyor. Baksanıza. Yapısı falan bence çok güzel rujun. Opaklığı da gayet güzel. Zaten bitişini <laughs> söylememe gerek yok. Bayağı bir ıslak bitişli. Sürümü de çok kolaydı. Krem yani yağ gibi kayıyor elinizden. Hatta elime de süreyim. Elimde de rengini görün ya, burada bile ışıltısı belli rujun. Çok beğendim ben. İyi ki karşıma çıkmışsın. Bir de kendi standında da değildi. Başka bir yerde duruyordu. Ama jelatinli falandı yani. Çünkü bazı insanlar bazı ürünleri açmışlar. Gerçekten şok oluyorum. Yani normalde de zaten açılmaz. Bak sinirlendim mi konuşamıyorum. Normalde de açılmaz. Ama bu pandemi döneminde hiç açılmaz ya. Al işte. Yani al evinde bak, beğenmiyorsan da yapacak bir şey yok. O zaman alma. Gerçekten yani insanları sağlıklarıyla oynuyorlar. Demek istediğim bu, tabii ki açılmamıştı aldığımda. Makyajım bitti. İsterseniz ürünlerin üstünden şöyle hızlıca bir geçelim. Bir de aldıklarımı göstereceğim. Zaten çok fazla bir şey yok. Size fikir olması için hani görün en azından. İlk olarak süngeri kullandık. Sünger hala şişliğini koruyor. Ya tabii ki de ürün emiyor her sünger gibi ama ben dağıtmasını çok beğendim. Çok kolay bir şekilde uyguladım yani. Dediğim gibi zaten bundan bulursam bir tane daha alacağım. Aa, bu arada ben highlighter'la rujun fiyatını söylemedim değil mi? Highlighter 15 liraydı. Ruj da 10 liraydı. Far paleti koşun gidin işte kaçırmayın diyeceğim bir palet mi? Hani inanın karar veremedim. Evet güzel, ışıltıları da güzel. Mat rengi de güzel. Hani allık bile yaptım kendime.
Ama bilemiyorum yani bu renklere ihtiyacınız varsa ya da bu renkleri çok seviyorsanız fiyat açısından güzel. Hani öyle söyleyebilirim. Eyeliner'a şöyle bir daha bakıyorum. Siyahlığı çok iyi. Suya dayanıklı değil. Onu söylemiştim, hani su değerse falan akar. Hani eyeliner'ın siyahlığını şöyle göstereyim. Bu arada tamamen mat bir eyeliner. Çünkü öyle ışıltılı eyeliner'ları ben çok sevmiyorum. Mat her zaman iyidir eyeliner'da. 13 liraya göre bence bu da gayet başarılı. En umutsuz olduğum aydınlatıcı paletiydi ama en çok onu beğendim ben. Gerçekten beklentimin çok üstüne çıktı. Ciltte çok güzel gözüküyor. Göz pınarlarımda da gayet güzel oldu. Rujla ilgili bir şey söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Görüyorsunuz benim bu videoda favorilerim herhalde şu ikisi oldu yani. Ama özellikle ruj, bu 01 numaraya bakın. Çok güzel bir renk. Hemen hızlıca aldıklarıma da geçiyorum. Şu ikili cımbızı aldım. Bu cımbız da yanlış hatırlamıyorsam 10 liraydı. Dedim ya size işte donutlu, cupcake'li falan böyle. Mesela bu da makaronlu. Böyle değişik bir konsept <laughs> yaratmış. Ve şu cımbız asıl çok ilgimi çekti. Yani hiç böyle bir cımbız görmemiştim. Mutlaka vardır. Yani şey diye düşündüm. Kamera bile zor algılıyor. O kadar ince ki ucu. Hani belki böyle kirpik takarken falan iyi olabilir. Çünkü bununla kaşını maşını alamazsın. Yani bunun mutlaka başka bir işlevi vardır da. Ben bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız bana yazarsanız çok sevinirim. Paketteki diğer cımbız da hepimizin bildiği normal cımbızlardan. Liones'in şu taraklarından aldım. Bu tarakları sanki gördüm daha önce ama o Naşita'nın tarağıydı galiba. Bilmiyorum, denemek istedim. Bir de lavanta kokulu diyor. Oha, cidden kokuyor. Bu kadar yoğun bir koku beklemiyordum. Bayağı güzel kokuyor, biliyor musunuz? Hani böyle o lavanta kokusu geliyor. Ay çok beğendim şu anda kokusunu, yani tarama vasfını bilemem ama <laughs> kokusu, şekli, şemali falan aşırı güzel. İşte gül kokulusu vardı. Yeşilli olan vardı. O ne kokuyordu bilmiyorum ama mor lavanta kokuyor. <laughs> Bence bunu görürseniz bakın yani çok hoşuma gitti. Bu da 15 lira olması lazım. Tabii ki makyaj çantası bulmuşken kaçırmam mümkün değil. Bu da çok ucuzdu. 10 ya da 15 liraydı. İşte de bunun da üstünde donutlar var, cupcake'ler var. Bilmiyorum ve bayağı büyük bir çanta. Yalnız biz bunun fermuarını hiç kontrol etmedik diyecektim. Fermuarı bozuk. Var ya 10-15 tane çanta vardı. Nasıl bozuk olanı seçtik acaba? Bakayım. Ha, kapanıyor, tamam. Ya zaten bundan süper bir kalite bekleyemezsiniz. Belli oluyor <laughs> biraz. Ama yine de bence bayağı bir iş görür. Çünkü harbiden büyük. Bir de böyle bir ağda aldım. Bunları daha önce hiç kullanmadım. Sadece BİM'de mi satılıyor? İnanın bilmiyorum. Ben hassas ciltler için olanını aldım. Normalde iple alıyorum tüylerimi <laughs> ama Denemek istedim yani, değişik geldi çünkü bana kalem şeklinde Sira'da. Bu da 14 liraydı. Ha, bu arada bunu kullanıp memnun kalanlar var mı? Bana yazar mısınız? Çünkü biraz kullanmaya korkuyorum. Hani böyle bir hassaslık yaratır mı? Son aldıklarımı gösteriyorum ama bunlara bayılabilirsiniz. Hiç makyajla falan alakaları yok. Ama şu tabağı aldım. Tabak böyle rose gold, altın, o kadar güzel ki 10 liraydı şu tabak. Yani kim bilir bu ne bileyim Zara Home'da, H&M'de falan görseniz herhalde 50-100 liraya falan satılır. Bir de onun bir büyüğünü aldım, 14 liraydı. Başka renkleri yoktu bu ikisinde yani, yoksa başka renklerini de alırdım. Ya ben bunları şey için aldım aslında, fotoğrafları arka plan olarak kullanmak için. Ama böyle hani şey de olur, atıyorum mesela bu büyük olanın üstüne parfüm falan da rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Çok kaliteli gözüküyorlar. Bence bunları da görürseniz bakın. Küçüğü 10, büyüğü de 13 liraydı. Şöyle bir yanıma bakıyorum. Galiba bir şey kalmadı. Bu arada gözlerimi dudaklarımdan alamıyorum. Ya bu kadar beğeneceğimi tahmin etmezdim. Bu ruju gerçekten çok güzelmiş. Hani şu 01 <laughs> numaraya bir bakın. Benim makyajım bu şekildeydi. Aldıklarım da bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir videoyu. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Fikir verebilmişimdir. Bundan sonra BİM'e gelen makyaj malzemelerini kaçırmayacağım yalnız. Bayağı iyi şeyler keşfettik. Buraya kadar izlediyseniz de gerçekten çok teşekkür ederim. Ama videoyu kapatmadan önce eğer videoyu beğenirseniz, like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.
Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store.